Bugün Alsat'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar Alsat'tayız. Çok kötü bir şey oldu. Ne oldu? 2 gün önce videoyu çektim ve elimizde sadece bu araç vardı. Elimizde GTR vardı. Gittim GTR'a. Kaldı bu kaldı. Sonra gittim bir tane Clio bundan aldım arkadaşlar. Clio yaptım. Sonra bunu Clio yaptıktan sonra gittim. Onu da bu Civic'le bir tane de Scirocco vardı. Onu takas ettim. Ve videoyu bitirdim arkadaşlar. Clio'yu falan yapmam bayağı vaktimi aldı. Videoyu bitirdim. Editledim. Kapak fotoğrafını, her şeyini hazırladım. Ama saat gece 1-2 idi. O saatte atmadım arkadaşlar. Aktiflik çoğalsın diye öğlen 3 gibi atacaktım. Ama ben yanlışlıkla telefonda yer kalmadığı için videoyu silip çöp kutusundan da sildim arkadaşlar. Böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Çok kötü bir şey oldu benim için. Bayağı güzel bir videoydu. Uzun bir videoydu. Hatta iyi para almıştık, iyi para kasmıştık ama videoyu sildim. Her şeyini hazır. Editini falan yaptım, sildim yanlışlıkla. İşte neyse bir hayır vardır arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bugün Scirocco'yu verdim arkadaşlar. Scirocco'yu verdim arkadaşlar. Şu BMW'yi verdim. Bir tane arkadaş bunu verdi bana. Hayır işledi. Arkadaş hileliymiş herhalde. Scirocco'yu verdim, bunu aldım. Videosu var arkadaşlar. Bir tane de arkadaşımız bana hediye etti bunu da. Bu da coin'de. Porsche herhalde. Hediyesi oldu bana. Çok teşekkür ederim kendisine. İsmini de videoda gösteririm arkadaşlar. Kendisine çok teşekkür ediyorum buradan. Şu an elimizde 4 tane müthiş araç var. Bu ikisini bu bölüm modifiye yapacağız. Sonra aynı Instagram hesabımızdan satacağız. 11 milyon paramız var halen. Honda Civic'imize de müşteri var. Bunu da vereceğiz. Ve çok uzatmadan videomuza geçelim. Biraz uzattık bu bölümü. Çünkü anlatmam gereken şeyler vardı arkadaşlar. Evet, şimdi bu araçlarımızı modifiye etmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, iki aracımız da bitti. Sade yaptım. Niye? Çünkü bunlar zaten güzel paralara gider. Kişi başı 10 milyona satarık, belki de daha fazla. Misal bunlar 10 milyondan fazla eder. Çünkü bakın bu araçların hepsi coin'li. İkisi de coin'li arkadaşlar. Coin'le satın alınıyor.
Biz oyun parasına vereceğimiz için şöyle göstereyim. Bu muydu? Yok. Biz oyun parasına vereceğimiz için arkadaşlar sıkıntı yok. Biz aracımızı vereceğiz. Gördüğünüz gibi bunlar coin'li hep. Porsche'ye bakalım. Gördüğünüz gibi Porsche ile coin'li. İki aracımız da çok güzel. Şimdi bunların fotoğraflarını çekip Instagram'a atacağız arkadaşlar. Bu bölüm çok bir şey yapmayacağım. Öbür bölüm gitti. Moralim bozuk. Mutsuzum. O yüzden bu bölüm bir şeyler yapmayacağız. Eğer hemen bunların videosunu çekmeye geçelim arkadaşlar. Gidelim. Arkadaşlar tüm araçlarımızın fotoğrafını videosunu çektik. Hızlı hızlı gösterdim bunları da size. Bunları çektim arkadaşlar. Önümüzdeki videoda araçlarımızı satmaya bakacağız. Bu video dediğim gibi moralim bozuk olduğu için hiç araç satmadan tek fotoğraf çekip geçtim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.